Evet arkadaşlar merhaba. Bugün trigonometrik fonksiyonlar için bir uygulama yapacağız inşallah. Öncelikle bakın arkadaşlar şöyle yapalım. Bir birim çember oluşturalım ve bunun üzerinde işlemlerimizi yapalım. Şu çember kısmından ikinci seçeneği işaretledim. Yani yarı çaplı çember yapacağım. Noktamı seçiyorum. Orijine bir defa tıkladım. Yarı çapım bir olsun. Tamam diyorum. Daha sonra mouse'un tekerleğiyle buna yaklaşıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın e, bize hangi eksenler lazım arkadaşlar? Şu kısım ne olacak? X eksenimiz bizim kosinüs eksenimiz olacak değil mi? Şu y eksenimiz de sinüs eksenimiz olacak. Şurada bir teğet olacak kotanjant için. Şuradaki teğet de tanjant için olmuş olacak. Şimdi öncelikle hemen o noktaları bulabilmek için çemberle eksenleri kesiştirelim. Bunun için kesişim aracına geliyorum. Önce çemberimi tıklıyorum. Daha sonra y eksenimi tıkladım. Yine çemberimi tıklıyorum. X eksenimi tıklıyorum ve kesişim noktalarını buldum. Şimdi bu eksenler üzerinde arkadaşlar işlem yapmak e, yani biraz şey olabiliyor. Özellikle renk açısından bazen sorun oluyor. Ee, şöyle yapalım. Biz bunlar yine bu değerleri görebilmek için bu birim çemberdeki e, bu eksenlerimiz kalsın. X, Y eksenlerimiz sadece üstünü doğru parçalarıyla renklendirelim. Daha iyi bir sunum olması için. Bakın öncelikle şu ekseni biraz daha geriye geleyim. Pardon. Evet, şuradayken bir doğru parçası alayım arkadaşlar. Şu eksi üçten artı üçe kadar bunu uzatalım. Benzer şekilde burada da yine üçten üçe kadar uzatalım. Bunların renklerini arkadaşlar değiştirelim. Mesela ben e, kosinüs eksenini mavi renkle göstermek istiyorum. Aynı şekilde sinüs eksenini de turuncu renkle göstermek istiyorum. Şimdi bunları gösterdik. Şimdi gelelim arkadaşlar. Tabii şu kısımlar görünmeyecek. Öğrenci yani sadece şurayı görecek ki e, sonradan üç, neden üçte bittiği yönünde bir soru gelmesin diye. Yani sadece şu kısımda çalışmamız yeterli olur. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bir açı belirleyeceğiz değil mi?
Yani birim çemberimizde e, bir dönme söz konusu olacak belli bir açıda. Hemen sürgüye geliyorum arkadaşlar. Bir sürgü oluşturuyorum. Hangi türde? Açı türünde. Bakın şuraya tıklıyorum. Açıyı seçiyorum ve tamama basıyorum. Artık açı şeklinde değişen bir sürgüm var. Ben bu sürgü, sürgüden yola çıkarak şu çember üzerinde bir nokta elde etmek istiyorum. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Şu kısma geleceğiz. Bakın. Pardon, şu kısma geliyorum. Nokta etrafında döndür diyorum. Bunu nasıl kullanacağız? Önce nesneyi, sonra merkezi seçeceğiz. Sonra da açıya gireceğiz. Bakın benim nesnem şu E noktası. Çünkü sıfır açısı buradan başlayıp artacağı için. Merkezim ne? A noktası, yani orijinim. Bakın saatin ters yönde dönecek. Hangi açıyla dönsün arkadaşlar? Şuradaki A'ya göre dönsün değil mi? Bunun için alta basarak A yazıyorum ve e, alfaya göre dönmesini sağlıyorum. Şuradan bakın hareket ettirdiğim zaman artık bu noktam çember üzerinde dönüyor. Şimdi gelelim arkadaşlar, biz ne yapalım? Şuradan bir ışın oluşturalım değil mi? Yani bu açıyı şu şekilde devam ettirecek bir ışın oluşturalım. Hemen ışın seçtim arkadaşlar şuradan. Önce merkeze tıklıyorum. Daha sonra şu E noktasına tıklıyorum. Bakın şimdi ne oldu? Şimdi açıyı döndürerek birim çember etrafında taramasını sağladım. Peki bu aradaki açı lazım bana. Bunu nasıl göstereceğim? Bakın açı kısmına geliyorum arkadaşlar. Ve şuradan önce E'yi, sonra A'yı, sonra da E üssünü seçiyorum ve aradaki açıyı bulmuş oluyorum. Sağ tuşa basılı tutarak bunu taşıyorum. Burada şurada beta yazıyor arkadaşlar. Ben bunun alfa olarak görünmesini istiyorum değil mi? Adını alfa yaparsam bir tane daha alfa var. Onunla çakışacak. O yüzden bakın şöyle yapalım. Bunun başlığına alta basılı tutarak A'ya basalım. Daha sonra ee, ne diyelim? Başlık ve değeri atayalım. O zaman bakın alfa eşittir otuz dört görünmüş oldu. Şimdi arkadaşlar bu noktada ne yapacağız? Bizim şu birim çemberdeki bakın kosinüs eksenine iz düşümümüz bizim kosinüs değerimizi verecek değil mi? Hemen iz düşümünü elde etmek için ne yapıyorum? Bakın şuradan bir noktadan bir doğruya dik inmemizi sağlayan dik doğruyu seçiyorum. E noktasından x eksenine iniyorum ve bu kesiştiği noktayı belirliyorum. Yani şurayı.
Daha sonra bu noktayı bulduğum için artık şu doğruyla bir işim kalmadı. Bunu sağ tıklayıp gizleyebilirim. Bakın bu noktayı belirledim. Artık bana şu aralık lazım değil mi? Şu aralığı e, tarayan bir doğru parçası lazım. Hemen doğru parçasına geliyorum. Orijini ve yeni oluşturduğum noktamı seçiyorum. Ama renginin de şu şekilde maviye uyumlu bir renk seçelim. Önce doğru parçamızı seçelim. Doğru parçamız nerede? Şurası. Bakın buradan seçim yapamadım arkadaşlar. Üst, üst üste geldiği için şu kısımdan yaptım. Stil çubuğuna geldim ve renklerden arkadaşlar şöyle bir mavi istiyorum. Hatta şöyle bir mavi yapalım ki bunun üstünde seçili kısım belli olsun. Tamam. Tekrar gelelim. Doğru parçamı seçtim. Şuradan biraz kalınlığını artırayım. Artık bu ne oldu arkadaşlar? Bakın şuradaki J noktam benim kosinüs değerim oldu değil mi? Ben şuraya gelsem, bakın şu J değeri aslında bu J değerinin apsis değeri benim kosinüs değerim olacak. Doğru mu? Veya e, uzunluğu gerçi alırsak sol tarafa döndüğü zaman uzunluğu kullanamam. O yüzden şunun apsis değeri önemli. Geliyorum arkadaşlar şu kısma. Sağ tıklıyorum. Ayarlar diyorum. Bakın başlığıma ne diyeyim? Kosinüs alfa. Şimdilik kosinüs diyelim sadece. Enter diyorum. Bakın kosinüs değerimi yazdı. Rengini de hemen mavi yapalım. Şimdi benzer şekilde şuradaki yansımasında sinüs olmasını istiyorum. Tabi bunun e, değerini arkadaşlar şuraya e, yazdırmamız lazım değil mi? Yani kosinüs değerini, hatta e, burada sadece kos yazsın, değer aşağıda yazsın ki bu görüntümüz çok karışık olmasın. Gelelim şuradaki e, iz düşümünü bulmaya. Yine dik doğru diyorum ve şuradan bu doğruya bir dikme çiziyorum. Sonra kesişimini buluyorum. Buldum. Daha sonra bu kılavuz doğrumu gizliyorum arkadaşlar. Ve Şurada sinüsümü temsil edecek olan doğru parçamı çiziyorum. Son doğru parçamı da yine grafiğimle uyumlu olacak rengi seçmek için bakın mesela şöyle bir renk seçsek burası için iyi olabilir. Şuradan kalınlığını artırıyorum. Hatta şu noktaları da arkadaşlar şuradaki renklere uyumlu hale getirelim. Şöyle yapalım. Bunun da yine rengini son seçtiğim renklerden bakın şunu seçeyim. Tamam. Bunları seçtim. Ee, şimdi bir deneyelim bakalım. Bakın sinüs ve kosinüs değerlerim güzel bir şekilde hareket ediyor. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Bu şurada bir sürü etiket oldu değil mi? Şu etiketleri bir gizleyelim. Şuradaki kosinüsüm kalsın. Şuradaki K'yı da ayarlar kısmına geliyorum. Buraya da sinüs diyorum ve başlığı göstersin. Kapat. Tamam. Şu etiketi gizleyeyim. Şu etiketi gizleyeyim. Hatta hepsini tıklayayım arkadaşlar. Sağ tıklayıp etiketlerini önce açıyorum. Hepsini tümden, sonra tümden kapatıyorum. Sonra sadece gelip şu ikisinin etiketini tekrar açıyorum. Tamam. Ve şu açımın da etiketini açıyorum. Evet, şimdi nasıl yapalım? Tanjant ve kotanjantımızı yapalım. Bunun için teğete ihtiyacımız var demiştik. Teğete geliyorum arkadaşlar. Önce noktamızı, daha sonra da teğet çizeceğimiz nesneyi seçiyorduk. Pardon. Niçin olmadı? Hemen bir daha kontrol edeyim. Teğet diyorum. Nokta veya do- doğru, ardından çember seçin. Tamam, bu noktamı mı seçmeme izin vermiyor? Şuradaki e, noktamı heh, seçtim. Şimdi de çemberi seçtim. Bu noktayı seçemediğim için yapamamıştı az önce. Tekrar yapalım arkadaşlar. Şurası için. Bakın teğete geliyorum. Daha sonra noktamı seçtim. Bakın noktanın etrafı siyah oldu. Sonra çemberi seçtim ve teğetimi çizdim. Şimdi bakın ben bu dik olan e, tanjant doğrusunun renginin pembe olmasını istiyorum. E, daha sonra şu açıyı biraz küçültelim. Bakın şurası da benim tanjant değerimi verecek değil mi? Şuradaki doğru parçasını da belirlemem gerekiyor.
Evet, şimdi şurayı da arkadaşlar ne renk yapalım? Mesela şöyle bir yeşil renk yapabiliriz. Ee, şimdi de bu noktaların kesişimi lazımdı bize. Şöyle yapalım. Bir şurayı kesiştirelim. Bir de şurayı kesiştirelim. Hemen tekrardan doğru parçalarımızı da çizelim. Bakın şuradan bu neye karşılık gelecek? Bizim e, kotanjantımıza karşılık gelen değer olacak. Şu da tanjantımıza karşılık gelen değer olacak. Şunu arkadaşlar yine geliyoruz. Hemen yeşiller içerisinde şöyle parlak bir renk seçelim. Şunu da gelelim. Şöyle bir renk seçelim. Hatta e, bu çok belli olmadı. Şunu tekrar değiştiriyorum. Mesela şöyle bir şey yapsak. Tamam, şimdi oldu. Şu doğrumuz, bakın şu ışınımız daha doğrusu çok göze batıyor değil mi? Şöyle yapsak daha iyi olur. Şunları da yine doğru parçalarımı kalın yapıyorum. Şuradan ve şuradan. Tamam. Bunların bakın şuradaki ee, şu noktam, bakın arkadaşlar L ve M noktalarım. Bunların da yine başlıklarını değiştiriyorum. Bunu ne yapacağım? Tanjant diyorum. Enter dediğim anda otomatikmen bunu başlığa atıyor zaten. Yine şunu da ayarlardan başlığa kod diyelim. Kotanjant. Tamam. Hemen renk ayarlarını yapalım. Tamam, noktalarımız da güzel. Sadece şu noktamızın rengi uymamış. Şöyle yaptık. Tamam. Bakın şu dört noktamızı arkadaşlar şuradan biraz şöyle büyük yapalım. Daha sonra şuradaki etiketlerimizi kaldıralım. Şunu ve şunu kaldıralım. Tamam. Şuradaki en doğrumuzun etiketinde ne yapacağız? Buna kotanjant diyelim. Buna ne diyelim? Ayarlar. Tanjant dedik. Evet. Şimdi bakın ne oldu arkadaşlar? Şu şekilde herhangi bir açıya karşılık gelen trigonometrik değerleri hesaplamış olduk. Peki ee, şu değer bakın şu tarafa döndüğü zaman arkadaşlar şöyle Bakın arkadaşlar, burada şöyle bir hatamız var aslında. Ee, şu bakın tanjant değerim şu kısımlarda, bakın mesela şurada ee, ne olacak? Bakın e, tanjant değerimiz işte e, sinüs bölü kosinüsten mesela bak ne geliyor? Yani şuradaki değer aslında eksi bölü eksiden artı, yani şu kısımda olması lazım. Yani şunun kestiği noktada olması lazım. Ama biz ışın yaptığımız için sadece bu kısmı kesti. Ee, şimdi bunu bakalım özelliklerinden H eşittir ışın demişiz. E ve E üssü. Biz aslında bunu şuradan bir değiştirmeyi deneyelim. Bunu mesela doğru parçası diyelim. Bakın hemen şuraya tıklıyorum. Bunu doğru parçası diye tekrar enter'lıyorum. Ee, noktalarımız neydi? Ee, bir geri alalım olmazsa noktalarımızı görmek için tekrar buna geliyorum. A ve E üssü. Şu kısmı hatta kopyalayayım. Doğru parçası yapıştırıyorum. A ve E üssü. Yapıştırmayla olmadı arkadaşlar. Ha pardon, doğru diyecektik. Doğru parçası diyoruz yine. Bakın başka bir hata yaptık. Tekrar şuraya gelelim. Doğru diyeceğiz. A ve E üssü. Evet, bugün biraz yoruldum arkadaşlar. O yüzden bayağı bir hata yapıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle A virgül E üssü. Enter. Bakın şimdi oldu arkadaşlar. Şu an e, problem yok. Hemen tekrar bakalım. Şu şekilde. Evet. Tamam, güzel arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu sürgümüzü canlandırdığımız zaman güzel bir şekilde şu değerleri görmüş olacağız. Hatta bakın şunları şöyle iyice uzatayım. Tamam. Bunu bir canlandır diyelim. Bakın. Evet.
Şimdi buradan yola çıkarak arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Bunu bir duraklatayım. Şimdi şuradaki bakın şu noktalarımız belli. Bu nokta, bu nokta, bu nokta ve şu nokta. Bunlar belli arkadaşlar ve bunların x e, değerleri de belli. Şimdi ben bu değere karşılık gelen şu noktaların izlerini açsam ve alfayı da e, buna göre değiştirecek şekilde bir canlandırma yapsam nasıl bir değer elde ederim? Onu da hemen yapalım. Hem de grafik iki penceresini görmüş oluruz. Şu kısma geliyorum arkadaşlar. Bakın şuradan görünüme tıkladım ve grafik ikiyi açtım. Grafik ikide benim burada yaptığım değerlerin yansımasını e, görmek istiyorum. Şimdi öncelikle şu e, alfa değerim belli ve şu noktalarım da belli. Gelelim burada bu noktalara karşılık gelen e, noktaları oluşturalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu sürgüyü görebilmek için sağ tuşa basılı tutarak şu sol üst köşeye getireyim. Daha sonra tekrar grafik ikiye tıklıyorum. Ve bakın şimdi burada bir nokta oluşturacağım. Bakın birçok nokta oluşturduk değil mi? Artık noktalarımız ee, karışabilir. Bunlarla hiç uğraşmamak için arkadaşlar direkt şöyle yapacağım. A noktası varsa bile ben A bir noktası diye bir şey oluşturayım. A bir noktasını nasıl oluşturuyorum? A diyorum arkadaşlar. Alt tire yapıyorum. Bakın alt tire yaptığım anda ünlem çıktı ve imleç alta indi. bire basıyorum ve A indis bir noktasını oluşturdum. Siz buna farklı bir nokta da diyebilirsiniz. O noktası, L noktası hiç fark etmez. Bir tane sağ oka basıyorum ve imleç yeniden büyüyor. Eşittir. Parantez açıp kapatıyorum. Bakın alfam belli zaten. Ve bunun sinüs karşılığı da belli. Veya şuradaki noktanın y koordinatının karşılığını da alabiliriz. Fark etmez. Şu şekilde alfa yazdım. Alta basılı tutarak A'ya bastım. Virgül. Sinüs alfa. Evet bakın bu noktam hazır. Şuradan e, tabi karışmasın arkadaşlar, sırayla yapalım. Şu A bir noktamı tıklıyorum önce. Bakın sinüsümün burada rengi ne? Şu şekilde sarı değil mi? Sarıyı seçtim. Ve bakın canlandırma olduğu takdirde bu A ile şuradaki A aynı şekilde hareket ediyor. Daha doğrusu şuradaki nokta ile buradaki nokta aynı şekilde hareket ediyor. Şunu durduralım.
Bu A'mın hemen adını değiştireyim. Sinüs. Ee, sinüs dedik ve başlık olsun. Tamam. Kapat diyorum. Bakın sinüs değerim bu şekilde ilerliyor. Geliyorum arkadaşlar. Şu noktayı çoğalt diyeceğim. Girdiği çoğalt. Bu defa ne olacak? Kosinüs olacak. Enter diyorum. Buna da n'yi atadı. Bakalım. E, kosinüs değerimiz İnşallah buradayken yapmamışızdır. Şöyle bakalım neredeyiz? Sanırım buraya atadı arkadaşlar bunu. Neden göremiyorum? beş nokta beşe sıfır nokta yetmiş dört nerede? Ha, şuraya atamış. Tamam, bunu şuradan hatta silmemize gerek yok arkadaşlar. Bunun özelliklerine girip grafik ikiye taşıyabiliriz. Bakın şuradan e, hangisindeydi? Gelişmiş. Bakın grafik biri iptal ediyorum. Grafik ikiyi seçiyorum. Artık grafik ikiye gelmiş oldu. Bunun rengini ne yapacağız? Burada bizim kosinüsümüz maviydi. Bunu da yine mavi yapalım. Şuraya geliyorum ve şu mavimi seçiyorum. Kapatıyorum. Ve de adını ne yapacağız? Ee, ayarlardan başlık kısmına kosinüs diyeceğiz. Enter. Diğer verilerimi de ekliyorum arkadaşlar. Tanjant ve kotanjant için. Girdiği çoğalt. Ne diyoruz? Tanjant. Pardon. Enter. Yeniden girdiği çoğalt. Bu defa da e, kotanjant alfa. Enter. Şimdi şu e, hemen şuraya geliyorum. Şu ikisini seçiyorum. Ayarlar, e, gelişmiş, grafik iki, grafik birden iptal ediyorum bunları. O değerimi ne yapacağım? Bakın tanjant değerim yani. Ne renkti? Mordu değil mi? Mor yaptım. Kotanjant değerim yeşildi. Yeşil yaptım. Hatta biraz açık yeşil yapmışız onu. Şöyle yapalım. Tamam. Bakın şimdi güzel görünüyor ama arkadaşlar bakın şuradaki gridleri de açalım. Bunların izlerini açarsak çok daha güzel ve anlaşılır olacak. Şu e, sürgümüzü yeniden duraklatalım.
Nerede sürgümüz? Evet. Şimdi gelelim şuradaki noktaları seçelim arkadaşlar. Şunların hepsini seçtim. Sağ tıkladım. İzi göster diyorum. Şurayı şöyle yaklaştırıyorum. Bakın. Daha sonra şuradan cebir penceremi kapatabilirim. Şurayı da şu şekilde. Ha, şunların da ismini değiştirmedik. Mor olan başlığı ne olacak? Tanjant. Enter. Ee, diğer taraftan bir de şu yeşil olan vardı. Onu da duraklatıyorum. Ayarlar. Ee, yeşil olanı yapmış mıyız? <laughs> Şu yeşili yakalayamadım. Şöyle ha. Ayarlar. Başlık. Yeşilimiz neydi? Kotanjanttı. Enter diyorum. Bakın arkadaşlar, güzel bir şekilde e, hem grafik bir hem grafik ikiyi kullanarak bu trigonometrik değerlerin grafiklerini çizdirmiş olduk. Şimdi bakın burada ileri geri yapıyor sürekli, değil mi? Biz bunu nasıl ayarlıyorduk? Şuradan ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ve bunu artan diyoruz. Daha sonra ee, şu şekilde kapatıyorum. Bakalım yeniden başa mı alacak? Yeniden başa aldı. Bu birim çemberimizdeki şu açımız var ya arkadaşlar, bunu e, arttırmamız lazım ki şu eğrinin devamını alabilelim. Ayarlara giriyorum. Ee, şöyle yapalım. Bunu yedi yüz yirmi diyelim. Şimdi Enter diyelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde grafiklerimizi elde etmiş olduk. Ee, tabii şu kısımdan süslemeler yapabiliriz. Mesela e, buradan işaret kutusu seçerek işte e, ona bağlı olarak şu nesneleri e, açıp kapatabiliriz. Sadece mesela sinüsü gör, sadece kosinüsü gör gibi. E, evet, bu şekilde bir uygulama yapmış olduk arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. E, bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.